Arkadaşlar ben direksiyon eğitmeni CANTÜRK Hoca. Bugün Çınar Bey ile Ovacık Direksiyon Eğitim Alanı'nda sınav hazırlığı yapıyoruz. İki duba arası park yapacağız. Dış çekimdeyiz. Bakalım neler yapacağız. Başlangıç dubası burada. dört numaralı dubayı seçtik. Sedan araçlar için olan dubamız. Başlayalım Çınar Bey. İlk ayar yapıyoruz. İleri doğru gidiyoruz. Freni bıraktık. Debriyajla nazikçe gidebiliriz. Evet ve bu gördüğünüz dubayı kesinlikle kaybetmiyorsunuz. Yarısı görününce durmanız yeterli. Bu yarı görüş sizin arkaya çarpma alanınızdaki uzaklığı ayarlar. Tam sağ manevra yapacağız ve freni bırakıp debriyajla yavaşça geleceğiz. Ve burada mantar, yani dubamız olan mantarlı dubayı aslında bir arabanın sağ far köşesidir. Ön far köşesi. Ne yapacağız? Aynanın tam hizasından mantarı tamamen görmüş olacağız şu hizadan. Daha sonra düz geliş yapıyoruz. İşte bu düz geliş bizim aracımızı park ettiriyor. Ve geldik. Ne yaptık? Bekle Çınar. Geldik. Aynamızın tam neresine geldi? Arka kısmına oturdu değil mi? Şu kısma oturdu değil mi dubamız? Başlangıç dubamız aynı duba nereye oturuyormuş? Sırt kısmına aynı şekilde oturdu. Eğer erken durursanız uzak kalırız. Çok fazla giderseniz kaldırıma çarparız. İdeal boyut önemli. Şimdi ne yaptık? Tam sol yaptık. Hadi bakalım gel. Geliyoruz, bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bakalım çizgiye basacağız mı? Yavaş yavaş geliyoruz. Paralelliği yakala Çınar Bey. Yakala, tam paralel ol. Olunca dur. Sertçe. Olduk mu? Ve şu anda aracımızın lastiği ne oldu? Buraya bindi. Değil mi? Şu anda problem var mı? Bunda yok. Değil mi? Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu şekilde paralel parkı yapmış oluyoruz. Üç tane altın kural var. Direksiyon, vites, sinyal. Direksiyon, vites, sinyalmiş değil mi? Çıkarken bütün parkurda hep bunu kontrol ediyoruz değil mi? Her durduğumuzda direksiyon, vites ve sinyal unutmuyoruz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi uzak kalma hatası yapacağız. Bilinçli olarak yapacağız, tamam mı? Bunu da diğer videoda uygulayacağız. Oldu mu Çınar Bey? Şimdi çıkış işlemini yaparken de komisyonu almak için ne yapıyoruz? Biz de onu deneyeceğiz. Hadi çıkalım bakalım, çıkış işlemi yapıyoruz. Hiç direksiyon manevramızı bozmuyoruz. Zaten sola doğru çıkacağız. Sinyali de verdik. Bir çapraza doğru gel, duracağız. Gel böyle. Evet. Geliyorsun, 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 geliyorsun. Şöyle duracağız. Dur burada. Durduk. Komisyon araca ne yaptı Çınar? Bindi. Bindikten sonra aracımın direksiyonunu düz halde tutuyorum, tamam mı? Mesela şu anda aynen düz değil mi direksiyon? Neden? Artık çapraz yola çıkıp gideceğim. Okey miyiz? Ve parkın işleminde şöyle şuraya doğru gel, düzle kendini. Gazını ver. Kavra, tut. Tutacaksın orada. Sabır. Evet, kesmiyoruz. Devam. Ve şurada bir duruş işlemi yap. Tamam mıyız Çınar? Ve park işlemi ne oldu? Bu normal parktı. Bu şekilde bitti. Şimdi ne yapacağız? Şimdi uzak kalacağız. Ne yapacakmışız? Uzak kalacağız. Okey miyiz? Şimdi hocam ya uzak kalırsam, yani çizgiye basmama hatası yapacağız değil mi? Çizgiye basmayacağız. Bir düz git. İlk başlangıcı yap bakalım ayarını.
Arkadaşlar park alanlarına geldiğinizde uzak olmanızın bir problemi yok. Yakın olacağım, çok yakın olmam diye bir kaidemiz yok. Sistem aynı, değişmiyor. Tekrar geldik. Şimdi uzak hatasında ne yapacağız? Çınar yine kelebek camda kendisini ayarladı. Bekliyoruz. Çınar bek geri vitesi aldı. Tam sağ manevrasını yaptı. Hangi aynaya bakıyoruz? Sol aynaya bakıyoruz. Gel. Sol aynadan kaldırım dibindeki dubayı aynanın iç kısmından görür görmez duracağız. Bakın geliyoruz. Hiçbir problem yok buraya kadar. Evet. Olunca söyle. Geldi mi? kırk beş derecelik bir açı yakaladık değil mi? Şimdi direksiyon ne yapacağız? Düz dedik. Şimdi hatamız şu olacak. Normal gel bakalım Çınar. Geliyoruz arkadaşlar, düz geliş. İşte sizin aracınızın dışarıda kalmasını sağlayan şu. Geldik. Duralım. Fazla gitme. Şimdi tam solunu yap bakalım şimdi. Bakalım çizgiye basacak mıyız? Bırak gelsin. Sınavda hani hata olarak görebiliyoruz ya. Gelelim bakalım çizgiye basıyor muyuz? Gelsin Çınar. Evet, yavaş yavaş geldik. Yavaş yavaş geldik. Geldik, geldik, geldik. Biraz daha. Duralım. Dur. Şimdi bak, çizgiye uzağız değil mi? Şu anda çizgi alanına uzağız, doğru mu? Bizim biraz yana kaymamız lazım. Hamlemiz bir. Direksiyon düz de Çınar. Düz de. Şimdi maksat iki hamle hakkımız var, doğru mu? Ya da bir daha park edeceğim diye çıkıp tekrar girebilirim. Düz gel şuraya kadar. Yaklaş. Sonuna kadar yaklaş. Düz. Yılan gibi yapma. Şuraya kadar gel. Bilerek bunu yapalım. Düz gel. Gel bakalım öne. Gelsin, gelsin, gelsin. Evet. Çarpmadan dur. Biraz daha böyle ince ince yap. İnce ince. Aferin. Korku yok. Gel. Tamam mı? Şimdi alan açtım mı arkadan? Nereye yanaşmak istiyorum? Hadi başlıyoruz. Bu birinci hamleydi değil mi? Vites değiştirdiğim için. İkinci hamle geri geliş. Hadi bakalım. Tam sağ yine yaptık arkadaşlar. Bakın taktık geri vitese. Daha sonra yaklaş bakalım. Freni bıraktık. Çizgiye bastı mı duruyoruz? Bastı değil mi şu an? Bastı mı? Şimdi hangi manevrayı yapıyorum en son? Aynen ilk başta girdiğim gibi olacak değil mi? Tam sol. Aferin. Hadi yakala. Arkadaki dubaya çarpmayacağız değil mi? Derdimiz artık bu bizim. Hadi gel. Mesafe bayağı iyi değil mi? Yakala paralelliği ve sert duruş. Tamam mı? Şu an nasıl oldu? Çizgiye bastı. Yani ne yapıyormuşuz? Düz gel. Alan aç arkadan. Tekrar tam sağ. Aracım çünkü arkası içeri girmek istiyor. Daha sonra belirli bir açı aldıktan sonra, yani bir miktar geldikten sonra tam solla içeriye kaymış oluyorum. Bu ayar ne, nasıl? Yani bizdeki ayarın önemi şu. Tekrar düzle kendini. Hani hatayı tekrar, yani şu anda hata var mı artık? Yok değil mi? Bir daha öne gel. Aynen. Hani biraz daha yaklaşma hikayesi var ya bizde. Tekrar öne kadar gel. Evet. Çarpmadan dur. Yaklaş. Aferin. Biraz daha yap bakalım. İnce ayar yaparsın.
Tamam mı? Tekrar yaklaşacağız. Hadi biraz daha bir daha yaklaşalım. Ne yapacağız? Göster. Tam sağa yaptın. Hadi bakalım. Debriyaj geriye taktık. Yap bakalım. Biraz daha bindir içine. Tekrar yapıyoruz. Maksat biraz daha yanaştığımızı görmek. Gel. Devam et. Korkma. Sal freni. Debriyajla oyna. Gelsin böyle. Aferin. Yeterli olunca durursun. Korkma. Yeterli mi? Durduk. Şimdi hangi hamleyi yapıyoruz yine? Direksiyon manevrası. Aferin, tam sol. Hadi çarpmadan dur. Yakala paralelliği. Gelsin. Devam et. Aferin. İyice paralel ol. Korkma. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Ha? Tamamdır. Oldu mu? Bak şimdi. Gayet biraz daha yaklaştım. Ne oldu? Bir karış daha sağa kaydım. Doğru mu? Arkaya çarpmış mı? Arka bayağı geniş. Anlatabiliyor muyum? İşte o mesafeyi açmamla içeride manevra yapma şansım çoğalıyor. Çıkalım. Kurallar ne? Evet, birinci vitesi aldık. Sinyali verdik. Çapraz çık ve gel dur. Hadi Çınar. Şuraya kadar gel dur. Yani aynayı geç dur. Kurtarıyoruz çünkü aynayı. Evet, gayet güzel. Kurtardık, durduk. Topladık direksiyonu, bu kadar. Sola omuz bakışı yapıyoruz. Okey. Sonra bekliyoruz. Sinyalimiz yine yanıyor. Sola doğru şöyle gelir misin? Yavaşça nazik kalkış. Bekle. Sabır önemli. Gel bakalım. Böyle gel. Kavra gelsin. Şöyle gel. Evet. Duralım. Gördük mü? Tamam mıyız? Hadi bir de U dönüş yapacağız. Aynı şekilde gidiyoruz. Tempo devam. Seri tempo. Nazik kullan. Kesme. Şu dubada durmanı istiyorum. Burayı ortala. Çizgiyi ortala. Sağa yakın olacağız burada arkadaşlar. Alan geniş olsun diye. Bakın gidiyoruz. Düz olunca dur. Dur burada. Şimdi bakın. Aracımızın tampon hizasını ayarlar mısın be? Hadi bakalım bir ayarla. Gelince dur. Tamam mı? Aracımızın hemen hemen tampon hizaları şu şekilde olacak. Ve buradaki sarı çizgi ön camdan bakınca kaybolunca duracağız. Hadi nereye kıvrılıyoruz? Şimdi tam sol yapacağız. Evet, tam sol yaptığımızda sınavda duba var değil mi burada? Yüksek duba. Ben de o duba olacağım. Gel. Sol sinyali verdik. Geliyoruz. Geliş alanımız bura. Geldikten sonra burada dönüş yaparken sınır biziz. Bana çarpmadan duracaksın. Yeterli mi? Şimdi hangi manevrayı yapıyoruz? Tam aynen yap. Geriye aldık. Tam sağ manevrayı yaptık. Biraz önceki başlangıç duban direksiyon hizasına gelsin. Yavaş yavaş geliyoruz. Aferin. Çok iyi Çınar. Tam direksiyon hizasına gelince dur. Kaçırmıyoruz. Tamam mıyız? Şimdi nereye gidiyoruz artık? Sola. Direksiyon tam sol. Üç kuralı söyle. Vites, direksiyon ve sinyal. Hadi bakalım. Şuraya düz olacağız. Kurtarıyor mu bakıyoruz buraya. Gel. Nazikçe. Tak. Bire tak. Tamam gel.
Yani iyice oturttur yatağını, anladın mı? Aferin. Vuruyorum bak bakalım. Yavaş geliyorsun. Düzleyince topla direksiyonunu. Bekle, topla. Okey miyiz? Ve burada bu şekil bitiyor. Tamam mı Çınar Bey?
Tamamdır hocam.
Evet, şimdi buradan da sağa çıkacağız değil mi? Bu dönüşünde yaptık. Hadi. Kural neymiş? Sağ sinyal verdik arkadaşlar. Aynanı bir düzeltir misin? Evet. Çevir. Evet. Gideceğiz. Hadi bakalım uygula. Arkadaşlar sinyali verdik. Karşıdan araba geliyor mu? Gelmiyor. Gidiyoruz değil mi? Hadi bakalım sendeyiz. Evet, sağa bakıyoruz. Bir tane araç geliyor. Müsaade ederiz değil mi ona? Bekleyelim. Tamam mıyız kardeşim? Hadi gidelim. Bir daha. Ver gazını. Hafif hazırla. Zamanlama okuyoruz değil mi bak? Şu arabayla zamanlama okuyoruz. Doğru mu? Bundan sonra boş. Ver gazı. Kavra gitsin. Aferin kardeşime. Takıl arkasına. Çok güzel. Gaz desteği devam. Debriyajı bozmuyorum değil mi? Evet. Şimdi devam ediyorum. Al vitesi ikiye gidelim bakalım. Aferin sana. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Çok iyi kardeşim benim. Mükemmel. Arkadaşlar Çınar Bey'le ne yaptık? Peş peşe iki dubası park yaptık ve U dönüşü sergiledik. Ve iki dubası parkta hatalar nasıl düzeltilmeli? Veya uzak kalırsak yerdeki çizgiyi zemine basamazsak iki hamle hakkımızın olduğunu, gerekirse bu iki hamle hakkını kullanmadan dışarı çıkıp tekrar yeniden park edebileceğimizi bilmeliyiz. O yüzden paniğe gerek var mı?
Yok.
Yok. Aslında göründüğü kadar zor değil. Sadece ne yapacağız? Yavaş, yumuşak ve kullandığımızda ne yaptığımızın bilincinde olacağız. Değil mi Çınar?
Evet.
Evet arkadaşlar, ben direksiyon öğretmeni CanTürk Hoca. YouTube Ehliyet T V, YouTube CanTürk Hoca takip edin ve abone olun. Bizi
Beğenmeyi, hype puanınız varsa hype puanı atmayı unutmayın.
<laughs> beğenmeyi, hype puanı atmayı unutmayın. Çınar'ın dediği gibi olsun. Evet, inşallah hepiniz sınavdan geçersiniz. Kendinize iyi bakın. Esen de kalın. Görüşmek üzere. Sana da sınavda başarılar Çınar Bey.
Sağ olun hocam.
Görüşmek üzere.